Merhaba sınıf. Bugün matematik ile ilgili şeyleri yazdık, şimdi de problem çözeceğiz. Amerika en son yoktun. Hocam tatil sandım. Ey Amerika yuh. İşlem önceliği sorusu. Kim yapar? Ben. Cevap 56. Çin doğrusu ne? Hocam 11 eksi 3 8. 8 çarpı 3 de 24. Ve son olarak 23 artı 24 ise 47. Çin aferin. Çin'de sınıf birincisi. Havasından geçilmiyor tabi. Gerçekten hiç gidip de defterini okuyan yok mu? Zil çaldı, çıkabilirsiniz. Ben sınıfta sosyale çalışacağım. Dün iyi ki gelmedin. Harbi el katliamı vardı. Ben de 140 TL var, üçümüze pizza tost ısmarlayayım mı? Olur ya, ben bugün yemek getirmedim. Amerika yine mi gelmedi? Yok kantinde. Geldim hocam. Sen gecikmek neden? Maymunca söylememize gerek yok. 5 lira için bir kahramanlık mücadelesi verdim. Sorular gelsin. Rusya Türkiye ne zaman büyük bir darbe yaşadı? 1981. Hocam doğrusu. Söyle Çin. Türkiye iki büyük darbe yaşamıştır. Canım Çincim iki inci darbe yedi konusu. He tamam. 15 Temmuz 2016. Çin seneye böyle girdiysek ileride ho ho. Türkiye ne zaman kuruldu? 1923. Helal. Valalha helal. Tamam, zil çaldı. Umarım yalakasız sene olur. Ben 6 olmadan ayrı okulda okuyordum, öyle yalaka vardı ki. Evet çocuklar, konu ekler. Oh çok seviyorum. Bu da okula gitmek için can atıyor. Atıyorum tabi. Beyler ben 6'da geldim, Çin'in olayı ne? Kanka biraz karmaşık. Anlarsın sonra. Yapım eki sözcüğü değiştirir. Çekim eki ise genelde sayısını çoğaltır. Tüm ders bunu anlattım, yarın soru soracağım. Bir şey olmaz.